Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle birlikte şöyle karşınızda Mortal Kombat'tayım. Biliyorsunuz ben, ben daha dün sizlere bir söz vermiştim. Bir hatırlamıyorum, söz vermiş miyim, vermemiş miydim. Şu an e, görmüş olduğunuz karşınızda dört yüz elli sekiz tane souls'um var ve buradan kart paketlerinden şuradan Elite Old World paketini açacağız arkadaşlar. İlk başta size oranını göstereceğim. Bu paketteki oranlar şöyle. Bizlere bir tane herhangi bir elmas ya da Gold Challenge, Old World ya da herhangi bir Old World karakteri veriyor. İki tane de işimizi kullanacağımız kartlar veriyor. Evet. Şimdi ben neden buradan açacağım diye sorarsanız arkadaşlar, bakın burada bugün geldi bu paket. Bunlar açmam çünkü arkadaşlar çıkma oranı çok düşük yani. Bu da aynı. Sonra nasıl desem bundan hiç açmam Martial Artis'ten çünkü çok kötü. Challenge paketi ondan altı veriyor. Ben arkadaşlar elmas çıkartmak için sizlere beraber sizlere Elite Old World paketi açacağız arkadaşlar. İnşallah buradan bir tane güzel karakter çıkartırım. Ve şöyle bir şey söyleyecektim. Old World alakalı hiçbir karakteriyle bilgim yok arkadaşlar. Yani nasıl desem her, her, herhangi bir karakter bile çıkabiliyor. Çünkü Old World'ları hiç bilmediğim için. Açıyorum arkadaşlar bu dedim. İnşallah herhangi bir elmas çıkar. Ya ya Rabbim lütfen ya. Şey çıksın. Erron Black Old World muydu öyle herhalde. Herhalde öyle hatırlıyorum. O varsa o çıksın. Onu çok istiyorum ya. O çok güzel karakter abim. Acaba ne çıkacak çok merak ediyorum. Evet, bu tarzda paket açalım videolarının gelmesini istiyorsanız ya aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şu an tap to open yani bas diyorum. Bastım arkadaşlar ilk şu an. Ödülümüzü şu an alıyoruz. Shao Kahn Take Off Souls geldi, güzel. E, Johnny Cage'in sayıda training bastım arkadaşlar ve iki tane geldi. Evet, bok gibi geldi. Gerçekten inanamıyorum ya. O kadar emek verdiğim paket video dışı e, elmas, videoda ise şey çıkartıyorum. Altın, altın karakter çıkartıyorum. Bu ne abim ya? Peki şöyle şimdi nerede ya? Ee, iki tane nerede bakalım. Şimdi ben bunun bir özelliklerine bakalım. Ne kadar artmış. Gücü nasıl falan. Evet, hemen şöyle bakalım. Ne kadar güç atmış. Oo iyi, bakın bayağı bir güç atmış. Üçüncü ne kadar olmuş? on beş bin. Çok güzel, iyi, tamam. Şimdi ben arkadaşlar bunu oynamıyorum. Tabii ki benim her zaman bildiğiniz gibi benim de destem var. Onu oynayacağım. Farklı fazla giriyorum. Burası benim bu üçüncü destem arkadaşlar. Bunları bazen video dışı kullanıyorum genellikle. Ama video için her zaman birinci takımı kullanırım. Evet, şöyle birinci sırada Scorpion'u koyalım. Hı, tamam. Evet, o zaman arkadaşlar sizlerle şöyle bir kere Quick Battle oynamak istiyorum. Arkadaşlar bir de ben daha dün üç yüz otuz e, küsur soğusum vardı herhalde, öyle hatırlıyorum. Şey vardı, adı neydi? Ee, ben bu yüz yirmi soğusuna kazandım diye nereden aldım diye sorarsanız arkadaşlar, bakın ben bugün gittim bedava e, soğus aldım. Videoyu izleyerek, reklam izleyerek aldım. Tamam, yirmi tane aldık. Sonra E, Quest modu vardı. Onda daha görev tamamladım. Onları aldım. yirmi beş, on dokuz ve on dört odan aldım. Kaç eder? elli sekiz eder, elli dokuz falan eder. elli sekiz ediyor herhalde. Etti size yetmiş sekiz. Sonra Quest, Quest modundaki şeyler tamamlandı. E, otuz dokuz tane daha soğus vardı. Görev tamamlandığı için orada bir Renov diye bir şey var arkadaşlar. Orada kırmızı şey tamam tamamlandığında size de herhangi bir ödül veriyor. Onu aldım arkadaşlar işte. Sonra dört yüz kırk sekiz soğusum oldu. Bir görev yaptım. Onu da tabii objektiflerden bir tane görev yaptım. Öyle de aldık arkadaşlar. Açtık. Yani dediğim gibi arkadaşlar hala Brawl Stars videosu çekmiyorum. Çünkü adam akıllı hiçbir şey çıkmıyor. Yani bakın böyle ilgili video olsa bakın örnek veriyorum Nita'ya Nita'ya maxladım diye attı bir video çeksem izlenir. Ama adam akıllı arkadaşlar bu oyun bana adını Nita'nın güç puanını vermediği için çekmem boş boş yere olur yani. Sizin zaten boş boş yere canınızı sıkmak istemiyorum. Sizden bilmiyorum da e, ben sizi pek fazla şey yapmak istemiyorum. Adı nedir? E, pek fazla yani adam, adam akıllı bir şey çıkmadı söz arkadaşlar, ben Brawl Stars videosu çekmiyorum. Onu da size söyleyeyim. İstediği kadar söyleyin ama bana karakter çıkana kadar yani herhangi bir karakter ya da Nita'nın güç puanı maxlandığında arkadaşlar sizlere bir video çekeceğim. Lan özel gücümü boşuna attım be. Öl kanka. Ölmedi. Evet şöyle vurduk. Oha, ikinci özel gücün de oldu. Arkadaşlar orada oha demedim. Oha dedim. Oha. Tabi birleştirince oha kelimesi çıkıyor ortaya ama oh a dedim yanlışlıkla. Oh a. <laughs> Nasıl bir kelimeyse artık. Evet maçı kazandık arkadaşlar. Bu kadar basit maç olmaz gerçekten ya. Bu kadar easy olmayın. Bu kadar basit olmayın be ya. Ya kanka biraz lütfen beni zorlayacak kadar bir rakip de veremez misin ya? Allah bin rızası için ya. Evet. Şimdi bakalım görevlerimiz ne hale gelmiş. Evet. Ha evet. Şey adı nedir? Scorpion arkadaşlar görevini tamamlamasına çok az kalmış. Sub-Zero ile beraber. Sub-Zero'nun e, sevinme şeyini aldım. Sevinme e, kazanıcı sevinme şeyini alacağım. Az kaldı o da. otuz bir küsur maç falan kaldı. Şimdi sizler bir arkadaşlar bakın şöyle Black Dragon Tower'da sizlere çok saçma salak bir tane bug göstereceğim. Yani bug'daki bir hata göstereceğim. Gerçekten ben bunu yenemek imkansız. Yani öyle söyleyeyim, hiç yenilmiyor arkadaşlar bu. Bakın e, burada diyor ki şu an karşında boss şey, patron karakterleri var. Onları yenmek için equipment kullan diyor. Tamam kullanıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Sonra diyor ki e, bu maçta verdiğin hasarların hepsi sonraki maçta da tekrar aktarılacak diyor. Yani göre ben şimdi e, Tremor'a ya da herhangi Aaron Black'a örnek veriyorum hasar verdim ya arkadaşlar. O hasarı bir sonraki maçta aynı hasar verecek kadar aynı canı oluyor.
Sonra diyor ki verdiğin hasarların hepsi aynı maçta tekrar şey, sonraki maçta tekrar olur. Zaman dolmadan maçı kazanmanı, kazanmamızı istiyor arkadaşlar. Gerçekten bu çok zor. Maç başlasın arkadaşlar, ben size geri geleceğim. Aga, açı aga demiş. Arkadaşlar düşü bir yandan var. Tremor arkadaşlar bir vurduğunda tamam bir şey söyleyeyim. Bir bakın bir vurduğunda adam bana üç bin vuruyor ve benim toplam karakterim canı, yani örneğin göre Scorpion canı on dört bin. Adam bana üç bin vuruyor ya. Adam bana üç bin vuruyor. Adam özel gücüyle on, ne on, yirmi bin falan vuruyor arkadaşlar. Zaten öyle canlı karakterim de olmadığı için yapacak bir şey yok. Çünkü bunda çok zorlana zorlana deniyor. Mesela hatta Erron Black'ta rulet diye bir şey dönüyor arkadaşlar. Erron Black e, adı nedir, özel gücünü kullanmadan bize bir şey veriyor. Ya ölüm ya özel gücümüz ya da herhangi bir hasar veriyor. Bakın bir de şey de bastı, adı neydi? Daha az hasar verme şeyi de bastı. Maşallah. Ben ne yapayım arkadaşlar burada? Ben burada ne yapayım? Baksanıza. altı yüz yetmiş üç hasar veriyorum. Bu ne ya? Hiç vermeseymiş çok daha iyiymişim. Ha belki bakın şu an e, adam Erron Black'a geçti arkadaşlar. Bakın. Ulu size göstereceğim. Ha bakın arkadaşlar bakın ha. Burada diyor ki e, rulet çevir diyor. Bakın burada güç çalma e, ya da öldürme var ya da e, bakın normal şey oldu. Normal rulet. Normal bize hasar veriyor. Yani burada hepsinde ya arkadaşlar ya ölüm ya gücünüzü çalıyor da e, ya da ölüm alıyorsunuz. Çok saçma. Yani ben çok sinirlendim burada, dedim ki burada bakın ne oldu? Adam bana bin dört yüz yetmiş altı vurdu ya. Çüş çüş. Bakın bak bakın. on bin, altı bin, sekiz bin daha abim yani çüş. Gerçekten inanamıyorum. Adam bana iyi bildiğin resmen yirmi bin hasar veriyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar özel gücünüzü kullanın. Hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yaramıyor ya. Ya arada sırada tabii little vuruyorum çünkü ben bayağı bir özel e, ekipmanlarım var. Onlar sayesinde iyi hasar veriyorum bazen. Yani gerçekten bu çok zor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Bakın ben şimdi şöyle jet oynayacağım ya arkadaşlar. Şöyle ben şöyle hızlı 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 yapmaya çalışacağım. Şimdi adam arkadaşlar herhalde özel gücünü atar diye düşünüyorum. Özel gücünü atsana kanka sen bana. Özel gücünü at. İki tane arada ölüm var. Çüş. Ama bakın arkadaşlar görüyor musunuz arkadaşlar? E aslında normal aslında bana hasar vermesi gerekiyordu ama arkadaşlar gitti rakibe verdi. Görmüş oldum. Neden diye sorarsanız eğer. Çünkü şey oldu. Adı nedir? Jade'in ikinci e, özel gücü çünkü şey yapıyor. Adı nedir? Rakibe e, hiçbir şey işlemiyor. Yani bize hiçbir şey işlemez. Hep rakibe vuruyor hasar. Bak izlediğiniz kadar ben ona denerim. Ama hiçbir şey olmuyor gerçekten bunlara ya. Bu adama taş gibi. Taş taş taş.
Şuna bak ya. Bakın bakın bakın. Oha, adam altmış bin hasar verdi. Adam arkadaş altmış bin hasar verdi. Kesin öldük yani, öldük. Şuna bak. Mermiyi attı. Kaburgamıza geldi. Şuna bak, çenemize geliyor. Bu ne abim, çok saçma ya. seksen iki bin hasar abim. Ya sen bunu arkadaşlar gerçekten bu oyuna e, nasıl desem böyle onuncu seviye şey altmışıncı seviye gelmiş bütün karakterlerin hepsi altmışıncı seviye gelmiş adama bile bu adam tek atar ha. Şuna bari basın, zaten süre bitti arkadaşlar. Süre bitti, defet. Burada yapılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Şuna bak, öküz hayvan herif hayvan. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Adam bütün duvarları kırdı arkadaş. Bakın yani hiç canı azalmıyor. Bakın e, bir de buradan ka- ne kaybedersek ne kazanırsak ödül veriyor da. Bakın mesela şu an bana altın verdi. Bakın şimdi size göstereceğim. Adam bana bir vuruyor. Adam bana beş bin hasar veriyor. Tremor az önce bana gitti. İkinci özel gücünü attı, adam bana doksan bin hasar verdi. Neredeyse hiç hesaplamadım. Salladım resmen. Bakın bir de e, Tremor'un altı tane çıkmış. V bir şey olur arkadaşlar. V beş olur. Bu roman rakamlarıyla alakalı bir yazı. Mesela Ron Black'la Tremor adama altı kere çıkmış. Bir kere çıkmış. Üst üste beş kere daha çıkmış. Gerçekten inanamıyorum. Bu çok zor bir mücadele. Yani bunu yenmek aşırı derece zor. Hatta ben bunu herhalde elli kere oynasam bile geçemem herhalde. Bilmiyorum. Evet. Bakalım şurada Face of Stand dolmuş mu? Zaten bundan sonra videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Ve evet, hiçbir şey dolmamış. Üzüldüm. <laughs> Neyse şimdi üzülmeyelim. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra yanında çıkan bildirimleri açarsanız eğer çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.